Yeni bölümlerimi ilk sen izlemek istiyorsan hemen tıkla ve kanalıma abone ol. Sevgili doktor. Aa bak işte bebe, aa bak buldum.
<laughs> İşte koydum.
Şu nereye sence?
Hmm. İşte buraya.
İşte bu da buraya. <laughs>
Çok güzel oldu abi.
Çektim. <laughs>
Merhaba Pepe, merhaba Bebe.
Merhaba.
Merhaba Şuşu.
Ay ne güzel bir yapboz yapmışsınız.
Evet şimdi bitirdik Şuşu.
Çok beğendim canım. Aa bir dakika bir dakika, o Zulu değil mi?
Evet Zulu.
Bize bu yapbozu Zulu armağan etti Şuşu. Bu yapboz da bize bir şey demek istiyormuş. Yapbozu yapıp bitirince size ne demek istediğimi yapboza bakarak bulmaya çalışın dedi.
Aa bu yapbozla size bir şey anlatmak istiyor yani Zulu.
Evet ama ne?
Akıl yürütelim mi?
Hadi harika bir fikir bu.
Burada Zulu var. Sandalyede oturuyor.
Ve elinde çok güzel bir kitap var.
Sadece elinde mi var bebe?
Hayır, tüm resimlerde her yerde kitap dolu. Aa, gerçekten Zulu'nun ne kadar çok kitabı var.
Evet, Zulu kitap okumayı çok seviyor. Kitaplardan çok şey öğrendiğini söylüyor.
O zaman size ne söylüyor olabilir bu yapbozla?
Ha, ben buldum.
Ben de buldum. Siz de çok kitap okuyun diyor.
Siz de çok kitap okuyun diyor.
<laughs> Evet, kitap okumak çok güzel bir alışkanlıktır çocuklar.
Hadi o zaman okuyalım.
Aa,
Ne oldu Pepeciğim, neden astın yüzünü?
ama biz okumayı bilmiyoruz ki Şuşu.
Aa, evet. Biz bilmiyoruz ama Şuşu biliyor.
Hı? Bize kitap okur musun Şuşu?
Aa tabii canım, siz okuma yazmayı öğrenene kadar ne zaman isterseniz size kitap okuyabilirim.
Yaşasın. <laughs> Hadi odamıza gidelim, kitap seçelim o zaman.
Hadi. Aa bebe.
Ne oldu abiş?
Kitaplarımızı ne kadar dağınık bırakmışız.
Aa evet.
Hadi önce onları güzelce yerleştirelim kitaplığımıza.
Tamam abiş.
Kitaplarımıza iyi davranmalıyız bebe. Onlar bizim arkadaşımız.
Arkadaşımız mı? Bibi arkadaşımız. Zeze, Mimi arkadaşımız da. Kitaplar nasıl arkadaşımız oluyor abiş? Onlar konuşamaz ki.
<laughs> Konuşmazlar ama anlatırlar. Şimdi Şuşu bize kitap okuduğunda biz de gözlerimizi kapatıp anlatılanları kendimiz yaşıyor gibi düşleyeceğiz. Değil mi?
Evet.
Sonra da o öyküde yaşananları sanki kendimiz yaşamış gibi hissedeceğiz.
Aa, evet. O öyküden pek çok şey öğrenmiş olacağız.
Evet, arkadaşlar insana güzel şeyler öğretir. Bu yüzden kitaplar da bizim arkadaşımızdır.
He, çok sevdim bunu. Yaşasın kitap arkadaşlar.
Şimdi kitapları güzelce yerine yerleştirdiğimize göre birini okumak için seçelim.
Tamam. Hem hiç okumadığımız var mı?
Yok, bunların hepsini annem bize okudu.
O zaman birini seçelim. Ben tekrar tekrar okumaya bayılıyorum.
Hmm, buna ne dersin sevgili doktor? Ha?
Sevgili doktora bayılırım.
Seçtik şu şu al.
Aha, sevgili doktor. Çok güzel bir kitap adı. Doktor kime denir bebe?
Aa, hasta olduğumuzda bizi iyileştiren kişiye denir şuşu.
Aferin sana canım.
Hasta olmamamız için yapmamız gereken şeyleri söyleyen kişi de doktordur. Değil mi Şuşu?
Doğru bir tanem.
He, hadi başla şuşuyu.
Başlıyorum. Zamanların birinde Doktor P adında çok başarılı bir doktor varmış. Bu doktor her hastalığı iyileştirir, insanları sağlıklarına kavuştururmuş. Doktor P başarılı olmasına çok başarılıymış ama herkes ondan korkarmış.
Aa, neden korkağı varmış ki çocuğu?
Şşt, dinle bebe.
Çünkü bu doktor çok asık suratlı, kimseye gülmeyen, aksi bir doktormuş.
Aç bakayım sırtını. Heh, şöyle, şöyle bir dur az. Heh, dur biraz rahat. Heh. Senin bir şeyin yok, iyileşmişsin işte.
İyileştiğime sevindim ama sizden çok korkuyorum ben.
Hadi sofamı aldırma elime. Yürü bakayım. Daha çok hasta bakacağım ben. Beni meşgul etme.
Ay gittim gittim.
Hasta olan sen misin kız mı?
Benim.
O zaman kız dışarıda kalsın.
Ben de dedemin yanında kalsam ne olur ki doktor amca?
Hadi bakayım. Olmaz. Hadi.
Aa,
Neyin var amca?
Yavrum şu belim tutmuyor. Nasıl ağrıyor bir bilsen dayanamıyorum artık.
Gel şöyle muayene edeyim seni. Ağır bir şey mi kaldırdın?
Bizim torun var bir tane, çok şeker. O, onu kaldırdım.
İyi yapmışsın. Bayağı zorlamışsın belini işte. Böyle ağrı var mı?
Yok.
Öyle.
Ay, ah, var var tam orası işte.
Senin röntgenin var mı daha önce çekilmiş?
Var çocuğum burada. Al bak, yeni çektirdim daha.
Ha, senin bel fıtığın var dede.
ne bel fıtığı mı? Kötü bir şey mi o?
Şşt, kızım.
Küçük kızlar böyle işlere karışmazlar. Deden iyileşecek, merak etme.
Ha, iyi o zaman.
Doktor P gerçekten de dedesini iyileştirmiş. Küçük kız çok mutlu olmuş. Dedesiyle doktora son kontrole gitmeden önce
Hadi kızım, doktora geliyorsun değil mi benimle?
Dur dede. Doktor amcayı seni iyileştirdiği için bir resim yapıyorum. Yaptığım bu resmi armağan edeceğim.
demiş ve doktor amcayı gülücükler içinde çok mutlu çizmiş resimde. Doktorun yanına gittiklerinde dedesini kontrol edip gerçekten artık tamamen iyileştiğini söylemiş Doktor P.
Evet, artık Türk gibisiniz maşallah.
Turp gibi ne demek dede?
<laughs> Endişelenme küçüğüm. Doktor amca iyileştiğimi, hatta eskisinden bile sağlıklı olduğumu söylüyor. Turp gibisin demek, çok sağlıklısın demektir kızım.
Çok sevindim iyileşmene dede.
<laughs>
Size çok teşekkür ederim doktor amca. Dedemi iyileştirdiğiniz için çok sevindim ama bu resmi size armağan olarak yaptım.
Buradaki ben miyim?
Evet, o kocaman gülen sizsiniz. Gülmek size çok yakışır diye düşündüm. Siz çok iyi bir doktorsunuz ama hastalarınızı hiç sevmiyormuş gibi davranıyorsunuz. Aslında onlara gülümseyip sevdiğinizi gösterseniz belki de daha çabuk bile iyileşebilirler.
He.
Sevmek de iyileştirici bir duygudur doktor amca. Hayat zor ve karışık, İnsan buna alışık. Gül bak mutluluk gelecek. Gülümsemek sevmek demek. Hayat zor ve karışık, İnsan buna alışık. Gül bak mutluluk gelecek. Gülümsemek sevmek demek. İyi kalpli bir adamsın sen aslında. Sağlık ve mutluluk dağıtıyorsun hastalara. Keşke yüzün de birazcık gülse. Gülerek bu yaşamı sevse. Hayat zor ve karışık, İnsan buna alışık. Gül bak mutluluk gelecek. Gülümsemek sevmek demek.
Doktor evladım, küçük kız doğru söylüyor. Bak çevreye, güneş, ay her doğduğunda gülümsüyor. İşiniz zor, başınız kalabalık da olsa doktor bey, gülmek insana çok yakışıyor.
Haydi haydi sen de gülmeyi dene. Haydi haydi sen de yaşama küsme. Haydi haydi sen de gülmeyi dene. Haydi haydi sen de yaşama küsme. Yaşama küsme. Hayat zor ve karışık, İnsan buna alışık. Gül bak mutluluk gelecek. Gülümsemek sevmek demek. Hayat zor ve karışık, İnsan buna alışık. Gül bak mutluluk gelecek. Gülümsemek sevmek demek.
<laughs> Gerçekten de gülmek insanı çok iyi hissettiriyormuş. Bunca zamandır ne büyük hata etmişim gülmemekle.
Size gülmek resimdekinden daha çok yakıştı.
Bu öyküde yine sevdiğini göstermenin ve gülümsemenin ne kadar değerli olduğunu bize anlatarak sona ermiş.
Aksi doktor da sevgili bir doktora dönüştü ya sonunda. Oh, çok rahatladım.
Evet, aksi ve gülmeyen insanlar için yaşamak ne kadar zordur aslında bebe. Düşünsene.
He. Abi.
Ne var bebe?
Aa, ne oldu şimdi sana?
Kafamı şişirdim be sabahtan beri dır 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 dır.
Abi ama sen.
Sus yeter be bebe. Aa.
Aa şu şu. Epey ne oldu böyle? Yoksa sen de mi sevgisiz bir çocuk oldun abiş?
Olur mu hiç kardeşim? Sana bazıcıktan oyun oynadım.
Sen abiş.
<laughs> Ben gülmeyi de sevmeyi de çok seviyorum bir kere.
Yaşasın.